Merhaba, ben Arzu Biçer, Türkçe öğretmeniyim. Üniversiteyi Fırat Üniversitesi'nde okudum. Elazığ'da Fırat Üniversitesi mezunuyum. Türkçe öğretmenliği okumamdaki sebep kitap okumayı sevmem, sözel çıkışlı olmam ve daha çok kitap dünyasına, edebiyata yönelik belli bir ilgim olmasından dolayı Türkçe bölümüne yöneldim. Meslek yılım olarak 5. yılımdayım. 2016 yılında atandım. 2017 yılı gibi çalışmaya başladım. İlk görev yerim Bursa'nın İnegöl ilçesi. Orada 3 yıl boyunca çalıştım. Daha sonra ise Doğu hizmeti için memleketimde olan Elazığ'a tayin istedim. Şu anda Elazığ ilinin Maden ilçesinde çalışıyorum. Aynı zamanda Doğu hizmetimi de devam ettiriyorum. Türkçe dersine yönelik olarak çalışma biçimi açısından 5. sınıftan 8. sınıfa kadar farklı farklı çalışma biçimleri var. 5'lere yönelik olarak test çözmeden ziyade çocukların yazma becerisini geliştirme, okuma becerisini geliştirme ağırlıklı. Ancak 8. sınıflarda LGS yani liselere giriş sınavı var. Ve bu sınavlar gerçekten önemli sınavlar çünkü lise çocuğun geleceğinde ve kariyerinde önemli bir basamağa sahip. Türkçe dersinde yönelik ve LGS yönelik olarak şunu söyleyebilirim ki son 3 hatta 5 yıla yakın sınavların soru biçiminde çok büyük bir değişikliğe gidildi. Yani çok büyük bir eksen kayması var. Artık ezbere dayalı bir eğitim değil de çocuğun okuması, ancak bu okumanın çeşitlilik arz etmesi gerekiyor. Edebiyat dünyasından, bilim dünyasından çeşitli eserleri okuma, onlardan analiz yapabilmeye yönelik sorular çıkıyor. Sözel mantık zaten daha sonra müfredata dahil olan bir konu oldu. Bu sene çıkan sözel mantık sorusu da zor değil ancak ince bir dikkat gerektiren soruydu. Derslere yönelik olarak yani LGS öğrencilerini nasıl hazırladığıma yönelik olarak şunu söyleyebilirim. Kurslarla birlikte daha çok soru çözümüne odaklanıyoruz. Ders kitabını açıkçası bir köşeye bırakıyorum ve ders kitabından, okuma parçalarından gitmiyorum. Zaten milli eğitimde bu konuda belli bir çıkmaz var aslında. 5'ten 8'e kadar Türkçe dersi genellikle 5 saat ya da 6 saat olarak değişiyor haftalık. Daha çok ders kitabına yönelmemizi isterler. Okuma parçaları üzerinden sorular çözülür. Ancak 8. sınıfa gelindiği zaman ise öğrenciden daha üst düzey beceriler istenir liseye yerleşmesi için. Bundan ötürü ben 8'lerde ders kitabını bir köşeye bırakırım ve sadece soru çözme, öğrencileri sınava hazırlamaya yönelik olarak çalışmalar yaparım. Öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyi LGS sınavına çalışma sürecinde Başlanılması gereken birinci basamak aslında. Yani bu öğrenci 5, 6, 7. sınıflar boyunca Türkçe dersinde karnesine düşen not da bazen çok yanıltıcı olabiliyor. Çünkü Türkçesi hep 100 olmuş ya da karnesine 5 düşmüş olan öğrencinin LGS sınavında çok daha düşük netler bıraktığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu gibi merkezi sınavlara hazırlanmak için kişinin 5'ten itibaren açıkçası test çözmesi, sürekli olarak soru çözmesi ve konu anlatım açısından da eksiğinin bulunmaması gerekiyor. Teşekkür ederim.